14 Ağustos 2000 senesinde Birleşik Krallık Güney Yorkshire'da bulunan tarlalardan birinde iki daire oluşmuştu. Yerel çiftçiler 14 Ağustos'a geçen gece tarla tarafından birkaç dakikalık zaman aralığında adeta mikrofonla çıkıyormuşçasına çok sayıda arının vızıltısını anımsatan ses duyduklarını söylemişler. Sesin geldiği yöne giden çiftçiler orada tarlaların üzerinde iki geniş direk görmüşler. Çiftçiler yaklaştıkları zaman açık mavi renkte olan bu direkler kayboldu. Sabah aydınlandığında insanlar direklerin olduğu yerde iki tuhaf daire gördüler. 29 Ağustos 1990 senesinde Japonya'da pirinç tarlasının sahibinin karısı tarlada 8,5 metre çapında bir daire gördü. Kadın, akşamleyin tarlanın üzerinde tuhaf alevlere benzeyen bir şey gördüğünü ve yüksek basınçlı balondan çıkan gazın sesine benzeyen bir ses duyduğunu söylemiş. Bahsi geçen olaylardan UFO'yu gözlemleyen insanların bu nesnelerden arı vızıltısı, zil, müzik, rüzgar sesini anımsatan vızıltıyı, tıkırtılı, uğultulu ve başka bu gibi sesler duyduklarını biliyoruz. Müminlerin annesi Ayşe radıyallahu anha anlatıyor. Haris İbn Hişam radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den, "Ya Resulullah, sana vahiy nasıl gelir?" diye sordu. Resulullah, bazı vakitlerde bana çıngırak sesi gibi gelir ki, bana en ağır gelen de budur. Benden o hal gider gitmez, meleğin bana söylediğini iyice bellemiş olurum. Bazen de melek bana bir insan olarak temessül eder. Benimle konuşur, ben de söylediğini iyice bellerim buyurdu. Emirül Müminin İmam Ömer bin el-Hattab radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vahiy indiği zaman başının ucunda arı vızıltısına benzeyen bir ses işitilirdi. Bir gün kendisine vahiy indirildi. Bir müddet bekledik ve sonra vahiy durumu ondan kaldırıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıbleye doğru durdu, ellerini kaldırdı ve "Allah'ım arttır bizi, eksiltme bizi, şerefli kıl bizi, alçaltma bizi, ver bize, mahrum etme bizi, gözet bizi, başkalarını tercih etme bize, memnun et bizi, bizden de razı ol" diye dua etti.
Sonra bana 10 ayet verildi ki her kim onların gereğini yaparsa muhakkak cennete girecektir buyurdu ve peşinden müminler gerçekten felah bulmuştur diye okumaya başlayarak 10 ayeti bitirdi. Vahiy meleği Resulullah'a Kur'an ayetlerini vahyettiği sırada arı vızıltısı veya zil sesine benzeyen bir sesin duyulduğunu öğrendik. UFO ile melekler arasında ne çok benzerlik olduğunu görüyor musunuz? Hatta seslerinde bile. İnanmasa bile her insan muhakkak meleklerle karşılaşacak ve onları bu dünyada görecek. Ölüm zamanı. Ölüm anının en kesin bilgilerle anlatıldığı İslam dininde, ölüm sırasında ölüm meleğinin nasıl gözükeceğini Allah Resulü detaylı olarak anlatmıştır. Ebu Hureyre'den Hazreti Peygamber şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Ölü defnedildiğinde ona gök gözlü, simsiyah iki melek gelir. Bunlardan birine münker, diğerine de nekir denir. Ölüm meleğini en cesur ve en korkusuz insan görse bile onun vahametli görüntüsüne tahammül edemez. İbn Abbas'ın şöyle dediği İkrime'den rivayet edilmektedir. İbrahim Aleyhisselam'ın ibadet ettiği bir evi var idi. Bir gün evden çıkıp kapıyı kilitledi ve bir müddet sonra döndü. Kapıyı açıp girince içeride birisinin oturduğunu gördü. Bu eve seni kim koydu diye sorunca o şahıs ev sahibi koydu diye cevap verdi. Ev sahibi benim, ben seni içeriye koymadım deyince senden ve benden başka bir sahip vardır. O her şeyin sahibidir dedi. Bunun üzerine oturanın melek olduğunu anladı. Kimsin diye sordu ve Melekül Mevt yani ölüm meleği Hazreti Azrail olduğunu öğrendi. Sonra İbrahim aleyhisselam müminlerin ruhunu nasıl alırsın bana göster buyurdu. Azrail aleyhisselam mübarek yüzünü yan tarafa çevir dedi. Yüzünü çevirince gayet güzel bir suret gördü. Hiç öyle güzel yüz görmemişti. Bunun üzerine ey Azrail, eğer ölen bir kimseye bu suret gösterilirse ona kafidir buyurdu. Bundan sonra iman etmeyenlerin, kafirlerin ruhunu nasıl alıyorsun onu da göster deyince Azrail aleyhisselam tahammül edemezsin buyurdu. Görmek isteğinde ısrar edince yüzünü yana çevir dedi. İbrahim aleyhisselam yan tarafa dönüp bakınca çok korkunç bir suret gördü ve kendinden geçti. Kendine gelince eğer kafire bundan başka kötü şey göstermeseler bu ona yeter buyurdu.
Ata bin Yesar'ın radiyallahu anh rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Peygamberimiz Hazreti Ömer'e hitaben, "Ey Ömer, öldüğün vakit adamların gidip senin boyuna uygun bir mezar hazırlayıp seni yıkayıp kefenledikten sonra ve koku sürdükten sonra seni götürüp mezara koydukları ve toprağı üzerine örterek geri döndükleri vakit halin nice olur? Münker ve Nekir adındaki kabrin iki büyük iptilası, sual melekleri sana gelir. Sesleri yıldırım indiren gök gürültüsü, gözleri parlak şimşekler gibi, uzun saçlarını sürüklerler. Uzun ve sivri dişleriyle mezarın topraklarını altüst ederler. Sana çeşitli zorluklar çıkarırlar. Seni korkuturlar. O vakit senin halin nice olur ey Ömer" buyurdu. Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem rivayet ediliyor. Şayet ölümün, ölüm meleğinin saçının tüylerinden biri gökler ve yer ehlinin üzerine atılırsa onlar Allah'ın izniyle ölürler. Zira ölüm meleğinin saçının her tüyünde ölüm var. Ölüm ise gittiği her yerde bulunanları öldürür. Bu hadisten meleklerin bazılarının vücutlarının simsiyah, aynı zamanda üzerlerinde bulunan giysilerin de simsiyah olduğu belli oluyor. Saçları çok uzun ve simsiyah, görüntüleri de korkunç ve vehametlidir. 18 Ağustos 1994 senesinde Leningrad'da Natalya ve kocası Vladimir, 6 dönümlük arazide çalıştıkları zaman saat 17 sularında gökten yere inen beyaz dumanlı bir nesne görmüşler. Bu beyaz dumanlı nesnenin üzerinde gri lekeleri vardı. Bu nesne gittikçe parıltılı bir objeye dönüştü. 20 metrekarelik irtifaya geldiğinde bir köşesiyle yerin üstünde durdu ve hava kararana kadar yerinde hareketsiz kaldı. Tarlada işlerini bitiren karı koca geceleyin eve döndüler. Gece saat 2'de Natalya uyuduğu sırada odada yabancı birilerinin olduğunu hissetti. Kadın uykulu halde yataktan yarım metrelik mesafede kırmızı ışıklı gözleri olan yüksek insan silüeti, dumandan oluşan gölge gibi bir şey gördü. Korkan kadın çığlık atmaya başladı ve kendi sesiyle uykudan tamamen uyandı. Natalya'nın bağırtısına kocası da uyandı. Vladimir evde ne silüet gördü ne de ışık saçan gözleri. Fakat karısının başının üzerinde parlak kıvılcımlardan oluşan yarım daireyi kesin olarak gördü. Bu ışıldayan yıldızlar karısının başından 5-10 santim yukarıda duruyordu ve karısı hareket ettikçe yıldızlar da hareket ediyordu. Vladimir ışıkları yaktı, kıvılcımlar da yavaş yavaş söndü ve bir süre sonra tamamen kayboldu.
Natalya ışıklar yakıldıktan sonra yanan kırmızı gözlerin yavaş yavaş sönmeye başladığını ve uzaklaştığını, sonra tamamen kaybolduğunu söylemiş. 3,5 ay sonra 4 Aralık'ta olay yerine UFO bilimciler geldi ve biyolokasyon, biyolojik konum yöntemiyle UFO'nun Natalyaların tarlasına 700 metrelik mesafede bulunan ormanın üzerinde beklediğini belirlediler. Ormanda bulunan açık alana 250 metrelik mesafede UFO'nun yer yüzeyine çok yakın indiğini ve oradan birilerinin çıktığını da kesinleştirdiler. Açık alanda birkaç yabancı enerjili izler de bulundu. UFO'lar uzun süre yere yakın mesafede havada durduğu zaman ve toprağa indiği yerlerde her zaman gözükmeyen izler, uçan nesnelerin izi kalıyor. Melekler nurdan yaratılmış varlıklardır. Nur ise elektromanyetik dalga, enerji gibi açıklanıyor.